Bu batılı profesörlerin arkasından ne koşuyoruz? Ortak pazar kuralım diye koşmuyoruz biz bunların arkasından. Ya tam tersine. Gelin kendinize kötülük etmeyin. Siz de zulümlerin içerisindeniz, siz de kendinizi düzeltin. Niye bunun için konuşuyoruz? Çünkü bugün yeryüzünde huzur ve sükun ancak bütün insanların hepsinin, bütün devletlerin düzenleri adil olursa mümkündür. Yoksa sen 30 tane devletin düzenini adil kurdun. 3 tane devletin düzeni canavar gibi ise onlar yavaş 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 gelip ortalığa saldıracaklar. Onları da ehlileştirmek, onları da adil yapmak, yeryüzünde huzura ulaşmak ancak böyle mümkündür. Onun için bütün yeryüzünün her yerinde hak ve adalet hakim oluncaya kadar cihad etmek mecburiyetindeyiz. Her yerde hak ve adaletin hakim olması lazım. Onun için biz istiyoruz ki hazır komünist rejimi çökmüşken, Batı da şimdi çökmeye doğru giderken, yani bunlar ilaç ararken bunlara bu ilacı gösterelim istiyoruz. İşte bunun için gelin beraber çalışalım. Söylediklerimizi dinleyin. Yanlışı varsa düzeltin. Hadi bakalım. Biz sizinle beraber bunları konuşmaya geldik. Neden biz bunu cesaretle yapıyoruz elhamdülillah? Çünkü biz bir değişmez kanuna inanıyoruz. O da hak gelince batıl zail olur.